Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu diziler olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan on ikinci sınıf matematik kazanım kavramatı sekiz olacak. Hangi testler? En güncel testler. yirmi iki yirmi üçte, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte güncellenen testler arkadaşlar. Ben de hepsinin güncel hallerini sizlerle konu anlatımını paylaşıyorum. Önümüzdeki yıllarda muhtemelen yirmi dört, yirmi beş, yirmi altılarda da bunu kullanacağız arkadaşlar. Ben buraya linkini koyuyorum. Tüm testlerin en güncel hallerini konu anlatımını bulabilirsiniz. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar tekrar testleri var biliyorsunuz. on ikide dağıtılanlar. Bunlara da yine linklerini koyacağım. Orada ulaşabilirsiniz. Diziler çözüyorsan belli ki A Y T'ye gireceksin. Çoğu arkadaşın bilmediği bir test var arkadaşlar. Mezun B kazanım kavrama testi M E B'in hazırladığı. Bunları çözmeden sınava girmeyin. Çözerseniz çok hayrını görürsünüz. Onların da linki var. Aynı zamanda çok popüler olan biliyorsunuz üç adım A Y T soruları. Onların da çözümlerini burada konu anlatımını bulabilirsiniz arkadaşlar. Hepsinde oynatma listesi ayrı ayrı ve sırası iledir. M E B yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için sevgili arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımını dilimden döndüğünce yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Bismillah. Evet, yine diziler birde de çözmüştük arkadaşlar. Birinci soru genel dizi olma haliyle alakalı. Dizinin genel terimi olabilir diyor. Sevgili arkadaşlar, kesirli sayılar verdim mi? Ben her zaman değil mi? Fonksiyonlarda olsun, polinomlarda olsun her zaman payda kesirli ise bakacağım. Paydayı sıfır yapan değer arkadaşlar uzak duracağımız değerdir. Bakın n üç olunca payda sıfır oluyor. üç bölü sıfır tanımsız olduğu için benim terimlerim de birinci terim, ikinci terim birden başlayacağım için de arkadaşlar üçüncü terimi bulamazsın. F üç tanımsızdır. Bu arkadaş bir genel terim olamaz. Keza arkadaşlar kareköklü ifadeler gördüğümde de karekökün içerisi ne olacaktı? Pozitif olacaktı. Karekök ya da çift köklerin arkadaşlar içi her zaman pozitif olmalıdır. Negatif olamaz. O zaman ne oluyor? Sanal oluyor. Bakın burada N bir için arkadaşlar G bire bir bakalım. birin karesi bir eksi kök iki. Kök iki birden daha büyük bir değer olduğu için arkadaşlar burası negatif olur. Kökün içinde negatif olursam gerçek sayılar kümesinde tanımsız olur. Bunu da kabul etmem. H N'e baktığımda demek ki sadece üçmüş arkadaşlar. Neden? Bakın N bir koyunca logaritma dört, logaritma beş, logaritma altı diye gider bu arkadaş hayatın sonuna kadar. Hiçbir sakıncası da yoktur. Çünkü logaritma için şartım neydi? Logaritmanın içi pozitif olmalıydı. N artı üç e, büyük olmalı sıfır. Pozitif olduğu sürece hiçbir sıkıntı yoktur arkadaşlar. üç diyorum, yalnız üçü işaretleyip iki ile devam ediyorum. A N ve B N dizileri verilmiş sevgili arkadaşlar.
A N n artı bir olarak, B N de arkadaşlar A N'e bağlı olarak verilmiş cinsinden, yani A N cinsinden verilmiş. Buna göre B N dizisinin ilk kırk sekiz teriminin toplamı. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, ne yapacağız? Sevgili arkadaşlar, burada panik yapmıyoruz. Şunu yazıyoruz. Bakın B, B biri yazalım. B bir nedir arkadaşlar? Ee, N bir için tabii ki N'yi bir yazıyorsun. Bir iki tane yazıp en son kırk sekizi yazacağız. Karşımıza çıkana bir bakalım arkadaşlar. Kök içinde A iki eksi kök içinde A bir. Nefis. B iki yaz. Kök içinde iki yazınca A üç eksi kök içinde A iki. Hadi üçü de yazalım, iyice görelim. Gördün sen zaten, anladın da. A dört eksi A üç kök içinde. Böyle böyle gidersin. Ta ki arkadaşlar n eşittir kırk sekiz için kırk sekizinci terimi yazıyorum şimdi. kırk sekiz kök içinde A kırk dokuz, işte buraya dikkat et, eksi A kırk sekiz olur. Bak ilk kırk sekiz terimini topluyorum. Sol tarafı, e, sağ tarafları da toplayacağım. Topladığında ne görüyorsun? Bak artı A iki eksi. Şunlar arkadaşlar çaprazlama hepsi gider. Karşıma ne gelir? Kök içinde A kırk dokuz eksi kök içinde A bir. Benden istenen arkadaş buymuş. O zaman ne yaparım? A kırk dokuz ile A biri bulmaya çalışırım. A kırk dokuz, kırk dokuz yazdığımda elli, A bir, bir yazdığımda iki. Benim toplamlarım neydi? Kök içinde. Kök içinde elli eksi kök içinde iki. Bu işlemi yapabilir miyim? Tabii ki yaparım. elli kimdir arkadaşlar? yirmi beş çarpı ikidir. beş kök iki eksi kök ikiden çıkardığımda dört tane kök iki kalır. İşaretledim. Şimdi A Y T çözdüğün için bunları ayrı ayrı uzun uzun yazmıyorum biliyorsun. dokuzda onda yazıyorum da sekizinci sınıfta sen A Y T çalışan insansın. Bunları artık kök ellinin beş kök iki yani yirmi beş çarpı iki olduğunu hemen görüyorsun. üç ile devam ediyoruz. Arda diyor. Arda'ya buradan selam söylüyoruz arkadaşlar. Hepimiz <laughs> Arda'ya ve Arda olmayan herkese selamlar. A N dizisi arkadaşlar n artı üçün karesi dizisinin indirgeme bağıntısını bulmak için aşağıdaki adımları izlemiştir. İndirgeme de nedir arkadaşlar diye soranlar için beşte anlatacağım. Devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı adıma kadar yapmış. Buna göre Arda ilk hatasını kaçıncı adımda yapmıştır? İlk hatasını sayısal seçerek <laughs> diyerek espri yapıyorum tabii ki. Değil arkadaşlar. Sayısal seçmek nefis bir şeydir. Yani sayısal öğrencisi olmak, ya ben çok sevdim. Sayısal öğrenci olmayı çok sevdim. Mühendis olmayı çok sevdim.
Matematiği çok sevdim. Sayılarla uğraşmak şimdi şahane bir şeydir. Bakın birinci adımda diyor ki A bir on altıdır. bir koyduğumda evet doğrudur. Değil mi arkadaşlar? dördün karesi oldu, doğru. Sonra A n eksi biri yazmış. N eksi bir n yerine bak. N eksi bir yazarsan ne olur? N artı ikinin karesi olur. Bu da doğru. Sonra açmış bunu birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı artı ikincinin karesi. Bu da olmuş. Sonra bunu düzenlemek istemiş arkadaş. Demiş ki bunun karesiyle şunu toplarım. E sevgili arkadaşlar şunun toplamaya açsan ne olur? N kare artı altı n artı dokuz olur. Birincinin karesi artı birinci ile ikinci çarpımı iki katı artı ikincinin karesi eksi iki n artı beş dersen bak n kare artı dört n artı on dört olur. Şurada dört ile on dördü yanlış yapmış. Arkadaş burada çuvallamış tabiri caizse. üçe de C derim. dört ile devam ederim. A N gerçek sayılar dizisi her n pozitif tam sayısı için bu şekilde tanımlanmış. Arkadaşlar buna göre A üç on altı olduğuna göre A iki artı A dört nedir? Şimdi ha sevgili arkadaşlar indirgeme dedik ya, bak indirgeme bağıntısı şudur. Bir dizi terimini bir önceki te- dizinin terimiyle e, ilişkilendirerek yazabiliyorsan, öyle bir eşitlik yazabiliyorsan bu bir indirgeme formülüdür arkadaşlar. İndirgemedir. İndirgeme olabilir. Şimdi bu bir indirgeme, bu durumda bunu gördüm. Ve ben A üçü biliyorum. Bak A N artı bir, A N söz konusu. Ardışık iki terimi arasında bağıntı var. E ben buradan A üçe de sıç-, A ikiye de sıçrarım. A dörde de sıçrarım. E, N eşittir iki için şu bağıntıyı yazalım. iki eşittir olursa ne olur N iki olunca? A üç eşittir iki tane A iki artı iki üzeri iki olur. Neden böyle yazdım? A üçü kullanmak istiyorum. Bu arkadaş on altı, iki tane A iki artı burası da dört. A iki kaç arkadaşlar? Buraya on iki geçti, altı oldu. Bunu kolaylıkla buldum. Şimdi bakın n eşittir üç için deneyelim. Çünkü A dörde sıçrayacağım şimdi de. Yazdım. A dört eşittir iki tane A üç artı iki üzeri üç. Söyle bana, e, bu arkadaş A üç zaten on altı idi. Çarptım. otuz iki artı bu da sekiz helalinden. A dördü de kırk buldum. A iki ile A dördü sormuştu bana. İkisini de topladım. kırk altı dedim. E'yi işaretledim. Hepsi bu kadar yani. Böyle indirgemeler gördün mü? Ha sen şundan kork. B kırk sekize kadar. Ama ondan da korkma yani. Alt alta yazınca arkadaşlar bunlar çatır çatır birbirlerini elimine ederek gidiyor. Sıkıntı yok. Bir A N dizisinde N ikiden büyük olmak üzere arkadaşlar A N bu şekilde verilmiş.
Yani bir sonraki terim bir öncekiyle bir iki öncesinin toplamı kadarmış. Ama bak neden ikiden büyük demiş? Çünkü burada A biri görmek üzere. N de her zaman doğal sayı olacak biliyorsun. A bir ile A iki de ikiymiş. Buna göre löp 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 ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar bu bana Fibonacci sayı dizisini hatırlattı. Fibonacci'yi biliyorsunuz değil mi? Fibonacci. Bununla alakalı da video, benim kanalımda video var arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ederim. Altın oranla çok alakalıdır. Altın oran. Tamam. Fibonacci sayı dizisi bakmanızı öneririm. Bak birinci terim, ikinci terim iki. Yazdım iki. Bak bu ne demek? Bak A N kendisinden önceki A N eksi bir ve A N eksi ikinin toplamları. Şunla şunun toplamı dört. Bir sonraki bununla bunun toplamı altı. Bir sonraki bunun toplamı on altı, yirmi altı, kırk iki diye gidiyorum arkadaşlar. Durum bu yani. İlk iki şunla şunun toplamı bu. Buradan fark ediyorsun. Değil mi? Güzel. İşte Fibonacci sayı dizisi de böyle gider. Tek farkı o bir bir diye gider. bir bir topla iki, topla üç, topla beş diye gider. Neyse seyrettiğinde görürsün. Anlaştık değil mi arkadaşlar? iki, iki, dört. Hop altı, hop on, on altı, topladım yirmi altı, topladım kırk iki, topladım altmış sekiz, topladım yüz on. Neden topladım gittim? Çünkü bana soruyor. A N dizisi indirgemeli dizi. Az önce andık değil mi? Dördüncüde andık. Hatta üçte de sana seni buraya göndermiştim. Arkadaşlar bir dizi elemanı kendisinden bir önceki dizinin e, elemanıyla yazılabiliyor ise, böyle bir eşitlik kurulabiliyorsa buna indirgemeli dizi denir. Doğrudur. İndirgemeli bir dizi. on ikinci terimi de iki yüz yirmi sekizdir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi şunları topla. yüz yetmiş sekiz, on bir. E görüyorsun arkadaşlar iki yüz yirmi sekiz değil iki yüz seksen sekiz. Ana bayağı da kandırmacalı olmuş ha. Yanlış. A N dizisinin genel terimi iki çarpı n karedir. Yani hiç de alakan yok yani. Bak bir, iki, üç, dört, beşinci terime bak mesela. Bu A beştir. iki çarpı beşin karesi mi? Alakası yok yani. Hiç de değil yani. Sadece bir o zaman. beşe A dedik. Tamam, güzel. Okey tomento diyerekten altı ile de, de devam ediyorum. Bir A N dizisinde A N buymuş arkadaşlar. A on bir eksi A bir nedir? Bak işte. Şimdi şurada Nerede yaptım? Şu ikide yaptığımızı var ya arkadaşlar. Burada yaptığımızın benzerini bir şey yapacağım. Ama burada bir toparlama yapmam lazım benim. Ya ekrandan niye kaçıyorum ben ya? Bunu bir toparlama yapmam lazım değil mi? Toparlamam lazım. Arkadaşlar gel içler dışlar çarpımı yap. üç tane A N eşittir üç çarpı A n artı iki eksi n yap şunu. Anlaştık mı? Anlaştık. Daha da güzelleştirelim bunu. Nasıl güzelleştirelim? Aa, şu arkadaşı şu arkadaşın yerine alayım. üç tane A n artı iki eksi üç tane A n eşittir n. Kabul mü? Kabul. Hatta ve hatta şunu sol şunu sağ yapayım da daha güzel olsun. üç A n artı iki eksi üç tane A n eşittir n. Arkadaşlar hatta ben bunu üç parantezine almak istiyorum. Daha da güzelleştirmek istiyorum. Çünkü neden böyle yapıyorum? Bak her iki tarafı da üçe bölüyorum. Eşittir bir bölü üç. Sevgili arkadaşlar bak indirgemeli haline getirdim. A on bir eksi A bir soruluyor bana. Şimdi n eşittir. Bak dikkat edersen çift çift iki iki artıyorum. N eşittir bir için bana yaz bunu. A üç eksi A bir eşittir bir yazdım bir bölü üç. A, buraya n olacaktı ya. Bu bir bölü üç nereden geldi? Bak indirgeleme halini daha sade halde yazdım. Burada seni üzer. Burada hırpalar seni biraz. Tamam mı? Biraz yorulursun. Şöyle sade hale getirdim. Şu eşitliğin sol tarafında birleştirdim. Ha bu burada sağda da kalabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Daha kolay görelim diye. Şimdi arkadaşlar N iki mi yazacağım? Hayır. N üç yazacağım. Çünkü benim bir an önce bak tek on bir de tek. A on bire yol almam gerekiyor. A beş eksi A üç eşittir üç bölü üç. Bırak dağınık kalsın. Böyle kalsın, sadeleştirme. Sen fark ettin değil mi yine olayı? Bak A beş için A yedi eksi A beş bu sefer beş bölü üç. Hatta iki adım kaldı. Devam et. N yedi için A dokuz eksi A yedi yedi yazdım yedi bölü üç. N dokuz için konu kapanıyor. A on bir eksi A dokuz eşittir dokuz yazdık dokuz bölü üç. Yine sadeleştirme kalsın. Birazdan toplayacağız. Bak topluyorum. Şurada yaptığımızın aynısı. ikide yaptığımızın aynısı. Arkadaşlar sol tarafı ve sağ tarafı topla. A üçler, A beşler, A yediler, A dokuzlar gitti. A on bir eksi A bir kaldı ki senin arzu ettiğin şey o.
E burada da bütün paydalar eşit. Değil mi? Topla şimdi bir, üç, beş, yedi, dokuz. Bunların toplamı da n karedir arkadaşlar. Şimdi buradaki n ile karışmasın da bu formülleri de biliyor olma, biliyorsundur muhtemelen. Tek sayıların toplamları arkadaşlar n kare formülüyle bulur. Onu başka videolarımda söylemişimdir. Burada toplayalım. dört, dokuz, on altı, yirmi beş. Yani beşin karesi. bir, iki, üç, dört, beşinci terim ya. beşin karesi olur arkadaşlar. yirmi beş bölü üçmüş. Neredesin? C şıkkındasın. Haydi geçmiş olsun. Anlaştık. Güzel. Daha ne güzel sorular çözeceğiz. Gel. Kaçtayız? yedide. yedi uçarak geldi. Müsaadenizle sevgili arkadaşlar ben bir su yudum su alayım. Teşekkür ederim. Sizlere de afiyet olsun. Bir A N dizisinin genel terimi herhangi bir teriminin karesi o terime eşit uzaklıktaki iki terimin çarpımına eşittir şeklinde tanımlanmıştır. Sevgili arkadaşlar ne anladın? Sen şimdi muhtemelen bunu çözerken geometrik dizileri de öğrenmişsindir. Bana geometrik diziyi anımsattı bu. Birbirine eşit uzaklıktakilerin karesidir dedi. E sevgili arkadaşlar bak e, A iki şöyle yazalım, A iki A üç diye gideceğim, A dört. Şimdi bak bu arkadaş on iki, bu arkadaş da kırk sekiz. Şimdi sevgili arkadaşlar öyle bir şey yazmalısın ki şu ikisinin çarpımı şu arkadaşın karesini verecek. O da kim? Hop yirmi dört. Nereden bildin hocam? Bak bunu kolay görmenin yolu da şudur. Bu on iki sevgili arkadaşlar iki çarpı iki çarpı üçtür değil mi? Bak kırk sekiz de ikinin dört kere çarpımı çarpı üçtür. on altı çarpı üçtür. Şimdi bak bu iki arkadaşı çarptığımda o yüzden asallarını ayırıyorum. Sen asal çarpanları bu yüzden öğrendin biliyor musun? Farkında mısın bilmiyorum ama sırf bu sayıları çarpım halinde görebilmek için. Arkadaşlar iki üzeri altı var. Demek ki bu arkadaş iki üzeri üç ve de çarpı üç. Bunun karesi bak iki üzeri altı ve üçünün karesi olur. Şuralardan her birinden birer tane aldım. Bu arkadaş da kimdi? yirmi dört. E sevgili arkadaşlar bundan sonra da öyle gidecek. Yani bak dikkat edersen, dikkat edersen çarpı iki, çarpı iki, çarpı iki gidiyor. O yüzden o zaman ben bu arkadaşa şunu söyleyebilir miyim? Bu arkadaş zaten bak az önce yazdık. üç çarpı iki üzeri iki değil mi? Aynen. Bu arkadaş da üç çarpı iki üzeri üç. Evet. Bu arkadaş üç çarpı iki üzeri dört. Doğru. Çünkü çarpı iki çarpı iki çarpı iki gidiyor. Arkadaşlar bak ikinci eleman ikinci kuvvet, üçüncü eleman üçüncü kuvvet, dördüncü eleman dördüncü kuvvet, A on.
üç çarpı iki üzeri on olur, geçmiş olsun. Neredesin? Buradasın. Yani yedinci sınıf öğrencilerine de ben ders anlatıyorum sevgili arkadaşlar. Orada da örüntüler var. Bildiğin örüntü yakaladık yani. Diziler bu örüntülere şahane örnektir yani. Mükemmel olsun bir durum yakaladık değil mi? yediye de C dedik bu durumda. Şunu bir yakaladım ve bir sayıyı asal çarpanlarına ayırarak yazmanın kıymetini gördük değil mi? Buradan da. Kıssadan ise. sekizde devam ediyoruz. Böyle bir e, n görürsen diyor, n sayısının pozitif bölen sayısı. E, güzel, tamam. Pozitif bölen sayısı. Bunun da bir formülü var biliyorsun değil mi arkadaşım? Hatta onu da söyleyeyim sana pozitif bölen sayısını. Mesela ha kırk sekiz dedik. kırk sekiz arkadaşlar iki üzeri dört çarpı üç ya. Pozitif bölen sayısı şöyle bulunur. Bak şunun üstünde dört var, bunun üstünde bir var değil mi? Bak dördü bir arttır beş, biri bir arttır iki. Çarp on tanedir. Herhangi bir sayıyı arkadaşlar asal çarpanları şeklinde yazarsın. Şu üstleri bir arttırarak çarparsın kaç tane varsa bunların çarpımları bunu verir. Bu da neyle alakalı sen biliyorsun? Sıralama seçme konusuyla sayma konusu var ya, eski adıyla permütasyon kombinasyon. Ben yeni adını seçiyorum. Sıralama seçme ile alakalı. Geldik konumuza. A N'in genel terimi böyle verildi. A N dizi tanımlanıyor. Buna göre on iki, yirmi beş, otuz dört ve kırk birinci terimlerin toplamı nedir? Gelir bakarım. on iki bakın N on iki. N on iki arkadaşlar pozitif bölen sayısı. Ee, hatta gel şeyle bulalım ya bunu. Sonra şeyle de gösterelim. ikinin karesi çarpı üç dedik ya. Burada şey yap. bir arttır şunu üç, şunu bir arttır iki, altı tanedir. Hatta gel yazalım. bir, on iki, iki, altı, üç, dört. Değil mi? Güzel. Kaç tane? altı tane. altıdan küçük mü fazla mı arkadaşlar? E, tabii ki altı dörtten fazla. O zaman bunu kullanacağım. Ne demiştim? on iki demiştim. Demek ki bu arkadaş ne olacak? N eksi iki on olacak. Artı. Kabul mü? Kabul. Şimdi tekrar edelim. on ikiyi verdik. on ikinin altı tane pozitif tam böleni var. Tamam. Yani dörtten fazla. altı tane. Ee, on iki girmiştik. on iki eksi ikiden on. Artı yirmi beşe bak. Arkadaşlar yirmi beş çok kolay. bir, yirmi beş ve beş. Çünkü beş asal sayı arkadaşlar. üç tane var. dörtten küçük. O zaman ne yapacağım? Bunu kullanacağım. yirmi beş çarpı üç eksi bir. yetmiş beş eksi birden yetmiş dört. Artı. Şimdi otuz dörtteyim.
Sevgili arkadaşlar otuz dört on yedi çarpı ikidir. Doğru mudur? Bak on yedi çarpı iki bir de bir çarpı otuz dört var. bir, iki, üç, dört tane. O zaman şunu kullanacağım. otuz dört girmiştik. N eksi ikiden otuz iki yazıyorum. Artı şimdi kırk bir ile bitireceğim. E kırk bir arkadaşlar nedir ya? kırk bir asal değil mi ya? Asal değil mi kırk bir? kırk birin başka bir böleni yok. bir çarpı kırk bir. O zaman hangisini kullanıyorum? Şu arkadaşı kullanıyorum. Mecburen <laughs> kötü oldu. kırk bir ile üçü çarpıyorum. kırk bir çarpı üç. üç, yüz yirmi üç, eksi bir, yüz yirmi iki. Harika. Toplayalım arkadaşlar şimdi. Şu arkadaş yüz elli dört. Şurası da seksen dört. Toplayalım seksen dört ile de. sekiz, otuz, iki yüz otuz sekiz. Hop, A'yı işaretledik. Tamam. Burada tane tane gideceksin. Dikkatli olacaksın. Geldik dokuza. Bak dokuzda da güzel bir Ali Cengiz oyunu var arkadaşlar. Ben size göstereceğim. Güzel yapacağız. Dizisinin ilk on teriminin toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar normal şartlarda bunun bir formülü var. Ben sana önce bir çözeceğim nasıl çözdüğümüzü, sonra da formülünü de söyleyeceğim. Tamam mı? Ama bu haliyle görmem biraz zor. Hatta bu halini de biraz açmamız lazım. Bir kere A N arkadaşlar, bak paydayı çarpanlarına ayır. Ha şey şey gidersen sıkıntı bak. bir bölü iki artı bir bölü altı artı bir bölü iki verince altı, üç verince dokuz, on iki artı bir bölü e, şimdi dört veriyorum yirmi. Böyle böyle gidersen sıkıntı. Bak böyle gidersen sıkıntı. Oysa şu arkadaşı şöyle girip. Bak paydayı çarpanlarına ayır. N çarpı n artı bir. Genelde bu formülle görürsün. Bu formülle görmezsin. Arkadaşlar bunun bir formülü vardır. İlk n teriminin toplamı şudur. N bölü n artı birdir. İlk n teriminin toplamı. Yani ilk on dedi ya, on bölü on birdir. Tamam mı? Ama ben sana neden oldu, öyle olduğunu da göstereceğim şimdi. Bilmiyor isen, bunu bilmiyor isen şu numarayı yapabilirdin. Sevgili arkadaşım burada da şunu görmen lazım. Bak n ve n artı bir var değil mi burada? N ve n, n artı bir. Sen bu arkadaşı bir bölü n eksi bir bölü n artı bir yazsan. Bak n artı bir ile genişletsen, bunu da n ile genişletsen n'ler gider. bir bölü n çarpı n artı bir olur. İşte bütün mesele bunu yazabilmek. Şunu yazdıktan sonra hayat senin için daha yaşanılır hal alır. Birinciyi yazıyorum bak. N bir. Birinci eleman. bir bölü bir. Hatta şöyle yazalım ya. A bir. Ha şöyle yazsam daha kolay. bir bölü bir eksi bir bölü iki değil mi? Güzel. A iki.
iki yazıyorum. bir bölü iki eksi bir bölü üç. A üç bir bölü üç eksi bir bölü dört. Sen anladın yine. A dört, keşke yazmasaydık bunu. <laughs> Eksi bir bölü beş. Tak tak tak. A on yazıyorum bak. Burada artık yazıyorum. A on arkadaşlar bir bölü on eksi bir bölü on bir. Topla. Bak bütün bu terimleri toplarsan ne görüyorsun? Bak bir bölü ikiler, bir bölü üçler hepsi gidiyor, hepsi gidiyor, hepsi gidiyor. Şununla karşılaşıyorsun. bir bölü bir eksi bir bölü on. Aslında keşke formülü vermeseydim de böyle bıraksaydım. <laughs> Bak bu nedir arkadaşlar? bir bölü bir on bölü ondur. Pardon ya on bir ya burası şimşek. bir bölü on bir. on bir bölü on bir yazdım. on birden biri çıkarttım. on bölü on bir olur. Hop bunu da işaretlerim. Anlaştık. Ha bundan sonra böyle bir şey görürsen, ha bunu bir de en çok şöyle görürsün sevgili arkadaşım. Bu formu da çok meşhurdur bunun. Şöyle gördük ya. bir bölü bir çarpı iki artı bir bölü iki çarpı üç artı bir bölü üç çarpı dört artı bir bölü dört çarpı beş. Bu da çok popüler halidir. Hatta sen bu e, dizilere gelene kadar görmüşsündür. Aa ben bunu bir yerden hatırlıyorum falan bile demiş olabilirsin yani. Olayın triği budur yani. Şu arkadaşı şu formda yazabilmektir. Tamam mı? Daha sonra bu arkadaşı da şöyle olduğunu görebilmektir. onla devam ediyoruz. onuncu soru bence gayet kolay bir soru sevgili arkadaşlar. Ne demiş? A N şu şekilde verilmiş. Bu diziyi tam sayı yapan değerler K kümesini, bak tam sayı yapanlar, negatif yapanlar da L kümesini oluşturuyor. K kesişim L nedir? E sevgili arkadaşlar ben bu cümleden şunu anladım. Negatif tam sayı yapanlar kaç elemanlıdır değil mi? Kaç tane negatif tam sayı elemanı vardır bunun? Ben buradan bunu anladım. Peki bunu nasıl halledeceğiz? dört n eksi kırk sekiz bölü n. Bak sen e, T Y T çalıştıysan eğer matematik temel kavramlarda böyle şeylerle karşılaştın. Aslında öyle bir şey. Bu bölüm halindeyse arkadaşlar bu şudur. dört n bölü n eksi kırk sekiz bölü n'dir. Böyle yazarsan daha kolay analiz yaparsın. Çünkü n'ler yolcu, dört eksi kırk sekiz bölü n. Bak bu arkadaşı tam sayı değerler kırk sekizin tam bölenleri.
Tam bölenleri. Negatif yapanlar kim? Arkadaşlar n bir olursa, n iki olursa, üç olursa, dört olursa, altı olursa, bir de sekiz var mı? sekiz olursa. Çünkü bak bir olursa kırk sekiz olur. dört eksi kırk sekiz negatiftir. iki olursa yirmi dört. sekiz olursa da altı, dört eksi altı. Bundan sonra on iki var arkadaşlar. on iki de tam sayı yapar ama ne olur? Bu sefer sıfır olur. Bu saatten sonra on iki, on iki, on altı, yirmi dört ve kırk sekiz var. Bunlar pozitif yapar. Benden istediği bunlardı. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Gel buraya altı. Anlaştık değil mi? Güzel, harika. ona da B dedik. Şimdi sevgili arkadaşlar bu kadar keyifli giderken şimdi on bir ve on iki ile karşılaştım. Gönül isterdi ki bunları da çözeyim. Zamanında girdim ben bu sınavlara. Bunları da çözdüm. Rahat olun. Ama arkadaşlar bunlar Ö S Y M soruları biliyorsunuz. Ö S Y M sorularında ne, ne var? Telif hakkı var. Siz daha önceki videolarımdan da görmüşsünüzdür. Telif hakkı olduğu için bunları çözmemiz yasal değil arkadaşlar. Telif hakkını almam gerekiyor. E, telif hakkına da saygı duyuyorum. Ha, bunu da samimiyetimle söyleyeyim yani. Haklarıdır yani. E, saygı duyuyorum. E, bir de zaten kanalıma nasıl emek, emek verdiğimin de farkındasınız arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntıya da girmek istemem. O yüzden bunları da size bırakıyorum artık. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.